Merhaba arkadaşlar, ben Muhammed, kanalıma hoş geldiniz. Müstebik'te Age of History 2'nin yeni bir bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar. Age of History 2'de 2. Dünya Savaşı senaryosunda Nazi Almanyası ile oynayacağız arkadaşlar. Kanala abone olup video like atmayı unutmayın. Şimdi videomuza geçelim. Bugün sizlerle birlikte Nazi Almanyası ile oynayıp normal olarak dünya fethetmeye çalışacağız. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar birinci sırada Nazi Almanyası, Sovyet 3. 2. Amerika, Fransa 12. sırada, Birleşik Krallık 5. sırada. Bu senaryoda arkadaşlar şöyle bir şey var. Mesela Fransa'nın sahip olduğu topraklar vassal olarak bölünmüşler. Mesela Fransa Batı Afrika'sı Fransa'nın vasalı, mesela bunlar bazı senaryolarda Fransa'nın normal toprakları oluyordu. Neyse. Şimdi biz hemen Nazi Almanyası ile oynayıp yok etmeye çalışacağız. İtalya bizim ittifakımız değil ama oyuna geri girmez ilişkimiz yüksek olduğu için direkt ittifak alabiliyoruz. Bu arada dışarıda düğün mü oluyor, ne oluyor, ses gelebilir mi bilmiyorum. Gelmez muhtemelen, gelebilir bilmiyorum. Ayarlamamız bu şekilde. Hemen oyna dedik. Tamamdır arkadaşlar. Şimdi hemen buradan her şeyi ayarlayalım. Vergileri, malları ve yatırımlarımızı hemen ayarladık. Hemen buradan ekonomi mesela ne yapacağız? 3 puan buna, 2 puan buna. Hatta biz araştırma ilk başta biz bir abanalım. Araştırma önemli arkadaşlar. Araştırmayı fullersek gerisi kolay zaten. Hatta şuradan 5 puan ordu bakımına, yönetime, vergi gelirine, üretim gelirine şu şekilde arkadaşlar şunları verelim. Vergiye bir 10 yapalım. Başka ne yapalım? Ekonomi büyümesine de biraz basalım. Tamamdır. Şimdi birkaç tur atlayalım. Hemen İtalya ile ittifak kuralım şekilde. Tamamdır. İtalya ile ittifak olduk. Bu neymiş? Liberasum ne lan? Bu ne lan? Bunu şekillendirebiliyoruz. Avrupa Birliği'ni şekillendirebiliyoruz. Başka neymiş? North Atlantic. Yok. North neydi lan? Kuzey Atlantik Organizasyonu mu? Ne diyor lan bu? Sen Amerika'yı mı alacağım ben? Neyse arkadaşlar bırakalım şunu. Bir de şekillendir şey varmış. Liberasum Nazi Almanyası. Biz zaten Nazi değil miyiz? Ya elbet şekillendiririz birisini. Sen ya da şekillendirmem bilmiyorum. Şimdi ben ne yapacağım? Direkt araştırmayı fullleyip bir araştırma yapalım arkadaşlar biz. Araştırma önemli çünkü. Araştırmaya biz bir abanalım. Sonra şimdi biz direkt dalmayacağız. Dalarsam arkadaşlar direkt Polonya ve şunlara dalacağım. Sovyetler almaz zaten, bunlar Sovyet'in vasalı. Alman ordusu bu ne lan? Ringland'e girdi.
Evet. Girebilir, sorun değil. Aldık lan. Ne vardı burada? Hollanda, Belçika, Lüksemburg. Burada bir ülke vardı, unuttum ya. Neydi lan bu ülke? İyi bir ülkeydi arkadaşlar. Hemen burada asimilemizi yapalım. Madem almışız hemen asimilemizi yaparız. Oyunda event varmış bu arada. Ben eventin olduğunu bilmiyordum. Hiç test etmedim eventleri ben. Hemen nüfus artışına biz bir abanalım. 5 puan gelmiş zaten. Araştırma mesela şey yapacağız. Araştırma şu şekilde. Bu şekilde yapsam olur mu lan? Oluyor. Bu şekilde yapalım biz. Fulllemeyelim abi. Paramız azalmasın, artsın bu sayede. Bakalım başka event var mı? Zaten event olmasa bile ben her türlü Polonya'ya saldıracağım. Çekoslovakya, Avusturya, Macaristan diye gidebiliriz. Burada hemen Türkiye ile ilişkimiz azmış. Sovyetlerle ilişkimizi biraz... Ne oluyor lan? Askıya almışlar benim Sovyetlerle ilişkimi. Saldırsa bile Sovyet onu alabilecek kadar güçlüyüm ben. Türkiye ile ilişki geliştirelim. Türkiye saldırmak istemiyorum yani. Ne olur ne olmaz. Tamamdır. Hemen şuradan ilerliyoruz. İlerliyoruz. Ne oluyor lan? 37, 50, 67, 60, 85. Tamamdır. Şurada ne yapalım şimdik? Araştırma, ordu bakımına biraz basalım arkadaşlar. Ordu bakımına önemli. Yönetime biraz tabii ki de abanacağız. Hatta biraz daha şekilde yapalım. Hatta biraz daha gelsin. Haydi haydi. Sonra direkt Polonya'ya dalarız. Polonya'dan sonra Çekoslovakya falan Avusturya'da ilerleyebiliriz. Hatta şu şekilde şuradan bakalım teknolojiye. Birinci sırada biz varız. İkinci sırada Amerika var. Değil mi? Ben 0.84, Amerika 0.73, yani benden çok düşükteler. Ben hatta 0.09 olayım ben şu şekilde olabilirsem. Kolay bir şeye ben anti kominer bu ne lan? Paktı imzalandı. Neymiş? Sovyetler Birliği tehlikesine birlikte karşı koymak için. İlişki. Japonya'ya karşı ilişkimiz gelişecek. Saldırmazlık paktı Japonya'ya karşı eriyormuş. Tamamdır. Sorun değil. Ulan ne oluyor ben de anlamadım arkadaşlar. Bir şeyler oluyor. Siz orayı çok aldırış etmeyin. Ben bu senaryoyu daha ilk defa oynadığım için ne olduğunu ben de bilmiyorum. Haydi lan haydi. Ne oluyor lan? Tamamdır, hemen buradan yönetimi onu yapalım. Tamamdır ya, ben bitti sayılır. Bu neymiş? Yeni çağ, bilim çağına hoş geldiniz. Hoş buldum, hoş buldum. Altın çağmış lan, bilim çağı ne?
0, hadi bakayım 0.9 olsun, bırakacağım araştırmayı. Biraz biraz haydi bana bana bana. 0.9 oldu arkadaşlar. Hemen buradan 2 puan üretim yerine ve bitti. Hemen buradan kapatalım araştırmaları. Şimdi para biriktireceğiz. Para biriktirdikten sonra Polonya saldıralım ki Sovyetler almasın Polonya'yı. Zaten Fransa, İspanya bunlar kolay şeyler. Tamamdır. Şu anda hiç kimse birbirine saldırmıyor. Bu Afrika'da durum nasıl bilmiyorum ama ne oluyor lan bu? Bu ne lan? Hindenburg Zeppelin yandı. Bizim Zeppelin mi bu? İyi bir haber değil bu biraderim. Neyse hemen şey yapmışız arkadaşlar. Enflasyon yiyoruz ve enflasyon yer... O ne lan? Oğlum bu şeyler isimler çok karma karışık bu şehirlerin isimleri. Şey yapmışken arkadaşlar, enflasyon yemişken hemen buradan ordulara basıyoruz. Anan hareket puanı kalmadı. Ordulara basalım ki Polonya'ya karşı savaşacağız çünkü yani. Polonya bu neymiş? Litvanya. Bu Letonya'ymış lan, Polonya zannediyorum. Hemen buradan şu şekilde yapıyoruz. Orduları. Hızlı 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 bir şekilde. Tamamdır ya, bitti sayılır ordular. Tamamdır. 10.000 10.000. Hatta hepsine biz bir 10.000 yapalım arkadaşlar. Tehlike olmasın. Ya Polonya ne kadar güçlü olabilir bilmiyorum ama biz yine de yapalım arkadaşlar. Bir önceki serilerimde olduğu gibi olmasın yine. Hatta bakın şurada ordu var zaten. Bakın ben buraya ordu basmamışım mesela. Oradan gelebilir. Şurada küçük bir toprak var. Basalım hemen oradan ordularımızı. Hatta 10.000 oldu sayılır. Yeter mi bilmiyorum. Yeter de bilir ya. Haydi 8.000 mi basıyorum ama ben şuradan. Şuradaki ordu harbiden bayağı iyiymiş. Şurada şuraya biraz daha basalım. 20.000 olsun, tamamdır. Hemen arkadaşlar Polonya'ya savaş ilan ediyoruz. İtalya çağırmayacağım. İtalya'yı kendi başıma da halledebilirim. İtalya'yı Fransa'ya karşı savaşımda çağırabilirim. Hemen şuradan arkadaşlar ilerliyorum ben. Ananın gözü kadar yer var. Şimdi hemen şuradan ilerliyoruz. İlerle, ilerle. Tamamdır ya. Aldık şu şekilde. Hemen seni buraya, seni buraya. 20.000 orduyun hepsini buraya gönder. 10.000 ordu arada kalıyor. 10.000 orduyu da at sen. Gel buraya, gel, oraya gitme. Gel sen buraya, buraya git. Şimdi sen buraya git. Sen de buraya gönderdim. Haydi bakayım ne olacak.
Evet arkadaşlar, Polonya'nın %100'ünü aldık. Hatta yüzde hepsini alamıyoruz ama orayı değil buraya alalım. Karma karışık bir sınır olmasın. Şunu alalım, tamamdır. Bir daha alırız Polonya'yı ikinci savaşımızda. Zaten mecbur ikinci savaş olacaktı. Şu şekilde arkadaşlar hemen orduları gönderelim. Şu şekilde. Ordular bir araya toplayın. 30.000 ordu var oğlum burada. Gönder gönder gönder. Şuraya bir ordu koymak önemli zaten. Şuraya ben bir 10.000 gönder oraya. Burada var. Burada var. Burada var. Tamamdır. Başka yerden gelemez zaten. Hemen şuradan asimilemizi yapacağız bu arada. Onun para azalmıyor. Para hep geliyor arkadaşlar. Birinci sırada olduğumuz için de olabilir bu. Çünkü birinci sıraya boşuna yükselmedik biz. Şimdi başkent bu ne lan? Aa, burada ordular varmış, doğru. Şimdi buradan Hollanda'ya saldırabilirim. Hollanda kimsenin ittifakı değildi. Tam vassal da değil. Hatta ittifakmış. Bu kim lan? Suriname Afrika'da muhtemelen bu ülke. Afrika, Asya'da. Lan neredesin oğlum sen lan? Benim sinirim buradaymış. <laughs> O gelemez, imkansız. Vassalıymış lan, ittifak değilmiş ki. Neyse, Hollanda alırız. O ülkemizi korkutacak. Hollanda'yı alalım hatta şu şekilde. Hızlı hızlı bir şekilde gelişelim ben diyorum. Yani Polonya ile şey bitmesini beklemeyelim. Ateşkesimizin bitmesini de bekleyeceğiz ama. Oğlum sınırları göremiyorum. Çok şeymiş, rengi çok kapalı mı açık mı ben bilmiyorum ki. Bilmiyorum, parlak mı ne arkadaşlar, rengini göremiyorum. İnanılmaz derecede kör oldum. Hemen şuradan ordularımızı biz bir basalım. Ya bu ne olur ne olmaz, benim bir 10.000 ordu basacağım zaten, paradan çok ne var diyorum. Şurada hemen bir ordu bastım. 5000 ordu şuradan basalım. Şuradan bir 2000 daha bassam yeter. 2000 bastım gerçekten. Tamamdır. Amerika benimle ilişkisini geliştiriyormuş. Hemen şuradan Hollanda'yı savaş ilan ettim. Ne oluyor lan? İtalya benimle ittifak ama hiçbir şey yapmıyor İtalya. Hiçbir şey yapmasına gerek yok ki. Ben birinci sıradayım, istediğime saldırıyorum. Hemen şu Hollanda bu arada deniz üzerinden geliyor, onu ben fark ettim. Deniz üzerinden geliyorsun demek ki. Gel gel. Gel deniz üzerinden, sana bir şey göstereceğim. Merak etme, o kadar korkutucu bir şey değil. Hatta 10.000 30.000 orduyu gönderme lan, dur lan. Sen git şunu da buraya gönder. Şurası. Gel lan, hatta gönderme oraya, başka ordularımız alır bizim. Sen yürü şuraya. Hollanda bitti arkadaşlar. O diğer ülkenin gelmesine gerek yoktur. Vassalıymış, o özgür kalabilir. Benim için o hiçbir şey zaten. Barışımızı yaptık. Bu ülke gelmiyor zaten. Şu da hatta sınırda kalsın, şu Belçika sınırında ordular. Birleşik Krallık'la ilişkimiz bayağı iyi mi bilmiyorum. Kötü muhtemelen Birleşik Krallık'la ilişkimiz.
Fransa sınırındayız ama Fransa hiçbir şey. Hiçbir şey bizim için. 1 milyon nüfusumuz, nüfus diyorum. 1 milyon ekonomimiz oldu. Oyunun başında 900 bindi zaten. 100 bin arttı sayılır. Hemen buradan arkadaşlar asimlemizi yaptık. Hepsini yapamadık bu arada. Lan ne oluyor oğlum, ne oluyor? Trier. Bunları yapalım arkadaşlar. Tamamdır. Şimdi oğlum ne kadar para, ne kadar şey yapsam da arkadaşlar hep şey oluyor arkadaşlar. Anlatamadım ben derdimi. Hep <laughs> neyse boş verin. Hep enflasyon yiyoruz anlamında. Şu şekilde bari şey yapalım, ekonomiye abanalım. Ekonomimiz çok kötü çünkü zaten. Ekonomiye abanıyoruz biz bir de. Şuradan arkadaşlar ekonomi devam ki. Baba devam ki baba. Ne oluyor oğlum, ben basıyorum, nereye gidiyor onlar? Neyse arkadaşlar sorun değil. Nazi Almanyası olarak görmüş olduğunuz gibi baya ne oluyor lan, Belçika geliyor. Polonya bitti mi ateşkesi, muhtemelen bitmiştir, bitti hatta. Savaş ilan edelim hemen, zaten sınırda ordu var. İtalya gelme İtalya. Sen bak çok olmaya başladın. Sorun değil arkadaşlar, İtalya'yı da almayayım. İtalya kalsın o şekilde. Hatta şu 19.000 orduyun hepsini değil de 8.000 buraya gönder. İtalya ittifak olarak kalsın, zor duruma filan düşeriz. Sovyetler saldırır, Fransa saldırır arkadan hazır olmadığımız bir durumlarda. O vakit İtalya bize yardım eder ama şu anlık bir yardıma gerek yoktur. Tamamdır, şu şekilde hemen devam ediyoruz. Tamamdır. Ne oluyor lan? Ha, senin buraya, sen buraya ve buraya. Dur bir saniye, sen buraya git. Hatta şu 6000 de gönder. Polonya şu anla itibaren bitmiş durumda arkadaşlar. Şunu hemen kapatalım. Hemen şuradan Polonya'yı aldık ve bitti. Bitti arkadaşlar Polonya. Şu şekilde sınırı hattı orduyu da koyalım. Şu şekilde hemen asimlemizi yapalım. Ya asimle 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 asimle. Tamam, bitti. Bitti mi? Bitmemiş. Kimi sana bitti dedi. Ne oluyor? Alman ordusu Avusturya'ya girdi. Avusturya bizim olmalıdır ve bizim oldu Avusturya. Sorun değil. Çekoslovakya'ya da gireriz. Macaristan, Yugoslavya, Arnavutluk, Yunanistan. Türkiye almazsa Yunanistan'ı. Türkiye hiçbir şey yapmıyor. Sadece Türkiye değil, dünyadaki hiç kimse bir şey yapmıyor. Sadece ben savaş açıyorum milletlere. Bakalım hatta şu şekilde bir dünyaya. Franco İspanyası. İkinci İspanya ne oldu lan? İkinci İspanya yok oldu herhalde. Fransız. Oğlum Fransa'nın vassalları Fransa ile arası kötüymüş lan. Anam bu. Lan bu özgür kalmış ya lan. Fransız Batı Afrikası. Özgür kalmış bu. Başka?
Fransız Ekvador'u, İngiliz Nijerya'sı. Neyse, Fransa özgür kalmış ha, Batı Afrika'sı. Zaten onların arkadaşlar ekonomileri o kadar iyi olmadıkları için Afrika'da ülkeler, yani buradaki ülkede hiçbir faydaları yoktur. Sadece toprakları büyük gözüküyor. Sadece bu kadar. Yani istesem ben Birleşik Krallığı alırım. Fransa zaten büyük güç değil. Fransa'yı her türlü ben alırım. Amerika mesela büyük güç. Amerika'ya baksanıza siz. Amerika benimle anan Kanada. Bu şey İngiliz'in vasalıydı arkadaşlar, artık değil. Çok iyi. İngiliz Birleşik Krallık'ta düşmüş. Nasıl? Ne diyorum lan ben? Neyse arkadaşlar. Hemen şuradan bir şey yapamayız. Şuradan birkaç tur atlayalım. Şunlar bir azalsın hatta. Şuradan arkadaşlar şey yapalım. Bas bas bas. Bir kardeşimiz istemişti arkadaşlar bu Nazi Almanyası ile oynamamı. Ben de dedim bari oynayayım. Kırmayayım hiç kimseyi. Oynadım arkadaşlar şu şekilde. Bu birinci bölüm tabii ki de devam edecek daha. Arkadaşlar bugünkü videomuzun da sonuna gelelim. Umarım beğenmişsinizdir. Kanala abone olup video like atmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.